Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, bakkaldan aldığım bir liralık e, slime'ı mor ve turuncu renkte, onları karıştırdım ve böyle kırmızı oldu. Şimdi onlara sim katacağım. Mavi ve sarı renkli simler var. Şimdi bunu çıkartayım. Bunu da çıkartayım. Böyle. Şimdi sim katacağım. Ama bakayım nasıl katılacak. Şöyle elime yapışmasın. Şöyle azıcık bir şey. Ay çok mu kattım, dur. Hı, tamam. Bakın çok güzel bir görüntü oluştu. Şimdi bunu koyalım buraya. Bunun kapağını kapatabiliriz. Şimdi sıra bunda. Bunu öyle katmamıza gerek yok. Şurası, şurasındaki kartonu çıkartıp şey yapabiliriz ama nasıl çıkartacağım bilmiyorum. Şimdi şöyle çıkarttım. Şimdi çıktığı için şimdi bunu da katabilirim şöyle şöyle. Bakın çok güzel oldu. Sarı ve mavi. Sanki birazcık fazla kattım ama. Şimdi şöyle şöyle karıştırabiliriz. Birazcık şöyle şöyle ekleyeyim, ekleyeyim, ekleyeyim. Şöyle. Şimdi sarısından da azıcık şöyle elimle aldım. Hı. Tamam. Şimdi sim dökme işlemlerimiz bitti. Şunu da şunu da kapatayım tekrar. Tamam, simlerimizi kenara koyabiliriz. Böyle içinde çok güzel gözüktü. Umarım görebiliyorsunuzdur. Böyle.
Böyle. Hmm. <laughs> Şimdi yeniden bir açalım. Son dokunuş. Şöyle açalım. Oo, ve yırtıldı. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.